Evet arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalımıza. Bugünkü deneyeceğimiz ürün ausvar pet traş makinesi. Bunu neon, neon bir nokta com üzerinden aldım. Orada e, cihazları ararken en olumlu, en fazla olumlu yorum alan cihaz olarak bunu gördüm. Olumlar güzeldi. Tereddüt ederek aldım. Çünkü her tıraş makinesi e, kedileri güzel tıraş etmeyi biliyor. Dişleri sıkıştırabiliyor. Şimdi de e, yani tıraş ettirmek aslında üç tane, bende üç tane kedi var. yüz yirmi lira, yüz otuz lira o civarlarda bir e, ücreti var bu işlemin. üç kedi hesaba kattığın zaman maliyet yükseliyor. Ben de araştırdım. En iyisi bunu buldum. Bir deneyim dedim, aldım, sipariş ettim. Şimdi bugün bu ürünü inceleyeceğim. Bakalım içerisinde neler çıkacak. Hep birlikte göreceğiz. İnşallah iyidir. Verdiğimiz parayı hak eder. Şimdi kutu içerisine geçiyorum arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açıyoruz bakalım. Burada e, güzel bir kitapçık yapmışlar. Kitapçık bölüm yapmışlar. Kutu dizaynı bir kere çok güzel. E, bilginiz olsun. Şöyle Türkçe, İngilizce ve farklı dillerde e, bilgi kağıdı var. Ondan sonra şöyle bir kullanma kılavuzu var arkadaşlar. Türkçe, İspanyolca, yabancı dillerde. Mutlaka kullanma kılavuzunu okuyun. Çünkü cihazı nasıl kullanacağınız dair bütün bilgiler, detaylı bilgiler var. Yanlış kullanımda herhangi bir arıza vermemesi için her aldığınız cihazın kullanma kılavuzunu mutlaka okuyun. Genelde okumayız biz halk olarak. Ama okumanıza fayda var. Şöyle güzel bir kitapçığı var. Bunu da koyduk. İçerisinde neler var? Şöyle tarakçıkları var. üç numaradan başlıyor. altı, dokuz ve on iki milim. Tıraş bıçakları var arkadaşlar. Bu tıraş bıçaklarına göre e, cihazın ucuna takıp e, kedinizin tüylerini o oranda kesebiliyorsunuz. Ondan sonra işte cihazımız da bu. Cihazımız bu. Poşetinden çıkartıyoruz. Cihazımız bu. Şarjlı. Görüyorsunuz kablosuz. Şarj ediyorsunuz. Kitapçığını okudum arkadaşlar. İlk açılışta on altı saat şarjda kalmasını tavsiye ediyorlar. Onun için ilk aldığınız zaman on altı saat şarjda bırakın cihazı. Daha sonraki kullanımlarda şarjınız komple bittiği zaman sekiz saat boyunca şarjda bırakıyorsunuz. Şöyle güzel, şöyle gördüğünüz gibi bak elime alıyorum cihazı. Bu boyutlarda küçük bir boyutu. Gayet güzel. Ses olarak da şöyle.
Fazla ses çıkartmıyor. Yani hayvanları korkutacak tarzda bir ses çıkartmıyor. Güzel yapmışlar. Bunu da buraya koyuyorum. Ondan sonra burada şarj adaptörü var. Şarj adaptörü sadece bu cihaza özel. Girişte böyle. Yani şarj adaptörünü kaybetmeyin, sonra sıkıntı yaşayabilirsiniz veya bozulursa inşallah firmadan tekrar temin edebiliriz. Burada ufak bir e, yağ koymuşlar bakımları yapmak için geçici olarak. Daha sonra tabii kendiniz almak zorundasınız. Kullandıkça e, ufak ufak damlatıp cihazı yağlayacaksınız dişlerini. Şurada gördüğünüz gibi şu dişlerini yağ döküyorsunuz, bakımını yapıyorsunuz. Ondan sonra burada ne var başka? E, cihazın bakımını yapmak için ufak bir fırça. Gördüğünüz gibi böyle dişlerini yaptıktan sonra dişlerini güzelce cihazınızı bakımını ne kadar iyi yaparsanız ömrü o kadar uzun olur. Bu da ufak bir fırçası. E, tıraş yaptıktan sonra tüyleri temizlemek için cihazımızı temizleyeceğiz. Tekrar yerine koyuyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar cihazı yerine yerleştiriyorum. Şarj cihazı. Yani kutu açılışı şey böyle, içeriği böyle arkadaşlar. Tıraş başlıkları, cihaz, şarj aleti, ufak bir yağ bakımı yapmak için, yine bakımını yapmak için ufak bir fırça bulunuyor. Burada da kitapçıkları var zaten. Yani kutunun içeriği bu kadar. Evet, şu an gördüğünüz gibi tıraşımıza başladık. Ucunda uç var mı şu an Kezo?
Hı hı. Üç numara ucumuzda.
Üç numara ucumuz. Nasıl kestiğini görün diye çekiyoruz.
Evet, kara çocuğu da yaptık. İki kedi yaptık. Yaklaşık herhalde bir saat falan gidiyor değil mi şey şarj?
Bir saat gidiyor, evet.
Bir saat falan gidiyor. Dur şöyle, şöyle bakalım. Dur. Altına takıldı. Şöyle güzelce yaptık, her tarafını yaptık. Ee, yapılmadı, geri kalmadı. Tamam oğlum, çalacağım şimdi, tamam. Güzelce yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her taraf kıl oldu. Evet.
Patilerine, kuyruğumuzu, kuyruğumuz böyle.
Birazdan da şimdi yıkanacağız. Evet. İkinci kedimize de başladık. Yavaş yavaş alıyoruz.
Dur kızım.
Tamam dur. Bittikten sonra tekrar çekeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeyini bitirdik. Kızımızın tıraşı bitti. Evet tabii şöyle bir kuyruğumuz da böyle.
Kuyruğumuzu da gösterelim.
Kedimizin tıraşı bitti.
Şimdi ona
İki kedi tıraş ettik şu ana kadar. Şöyle yavaş yavaş salıyorum artık. Hadi git bakalım.
<laughs> sıçana dönmüş.
Tamam. Tıraşın sonuna geldik arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki kedi işte. Şarj süresi yaklaşık bir şarj süresi yaklaşık bir saat falan sürüyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, benim bahsettiğim gibi üç tane kedim vardı. Kediye e, üç numara başlıkla kestik mesela bu kediyi. Alt taraflarını e, sıfır numarayla aldım. Başlık olarak da bu üst taraflarını alırken komple kısaltmayayım dedim. üç numara başlığı taktım. Gördüğünüz gibi tüylerini bu şekilde aldık. Mesela daha çok sıcak havalarda biraz daha incelteceğim bunu. Şu anda üşümesinler diye. Hayvan bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi gayet güzel tıraş etti. Kedi memnun. Yani kediler de korkmadı. Kediler de yaparken, tıraş yaparken korkmadı. Yani bu oyunu, ürünü tereddüt ederek aldım ama gerçekten ürün şahane çıktı arkadaşlar. Ee, yani bu, bu tarz bir ürün almak istiyorsanız, e, düşünceleriniz varsa kesinlikle bu ürünü alın. Bende üç tane İran cinsi kedi var. Tüyleri uzun ve sık. Daha önce normal bir tane tıraş makinem vardı. Onu almaya çalışmıştım. Mesela o kesmemişti. Ama bu ürün hakikaten yani inanılmaz güzel kesiyor. Ee, mesela benim hayvanlar alt taraflarında falan topak olmuştu. Uzun tüylü kedilerde illa bir topak olur. Mesela o topakları da çok kolay bir şekilde aldık. Tertemiz oldu hayvanlar. Yani kim yaptıysa bu cihazı Allah razı olsun. Yani bunun fiyatı e, e, linkini e, yorum bölümüne koyacağım. E, alabilmeniz için. yüz kırk civarında bir paraya aldım ben bunu. Yani bu fiyata inanılmaz bir ürün. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Mutlaka alın. Ayrıca kedileri yaptıktan sonra kendimi <laughs> kendim yani insana nasıl tıraş ediyor dedim. Ve kendimi de tıraş ettim. Gördüğünüz gibi abi Hemen üç dakikada komple tıraşımı bitirdim. İnanılmaz güzel kesiyor. E, yapanlardan tekrardan Allah razı olsun. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Ausvar. Mutlaka deneyin.